Hayırdır? Dün ne güzel gülüyordu yüzü. Şimdi yine canı sıkılmış.
Bugün öyle uyandım. Ee, öyle dalmışım.
Ne oldu anlat hadi. Benden bir şey gizlemene gerek yok oğlum. Ben senin içini biliyorum.
Çok iyi gidiyordum anam. Çok iyi gidiyordum. Şimdi dün gece hiç beklemediğim bir yerden açık vermişim. Hiç beklemiyordum. Gerçi benden, benden şüphelenmediler. Ha? Şüphelenmediler, yok. Ama ya, tam istediğim yere gelmişken, ya, yani tam insanlar beni duyuyorken her şey bitecek zannettim.
O ne biçim laf öyle oğlum? Kim bitirebilirmiş seni?
Bir tek Oktay amca bitirebilir. O da konuşmaz yani, beni korur.
Oktay ne konuşacak ki?
Önemli değil anam ya. Önemli değil. Ben öyle bir an korkunca geçti şimdi, geçti. Hem daha önce korudu beni. Yine korur. Sonuçta onun da canı çok yandı.
Vallahi aranızda ne var ne oldu bilmiyorum ama Oktay delikanlı adamdır. Her şekilde arkanda durur senin. Hem çocukken de seni çok severdi.
Değil mi? Hala da seviyor bence. Ne, ne, neyse hadi ben işe gideyim. Geç kalmayayım. Daha fazla şüphelenmesinler benden, tamam mı? Şüphe çekmeyeyim. Hadi.
Ferhan,
Heh.
hata yapsan bile sakın korkma. Bundan sonra daha dikkatli olursun, olur biter.
Doğru. Daha dikkatli olacağım. Sen yanımda olduktan sonra ben artık hiçbir şeyden korkmam. Ha? Güzel anam.
Sen yeter ki yanında ananı iste. Ben seni hiç bırakmam oğlum.